Sultan! Sultan!
Bana mı bakmıştın?
Çok şükür buradasın, iyisin. İyisin değil mi? Devrenoğlu konağına gittiğini söylediler, merak ettim.
İki kelam laf edip geldim. Lafım yerine ulaşmış mıdır bilemiyorum tabii. Benim için bu kadar endişeleneceğini düşünmezdim.
Saklayacak halim yok, endişelendim. Senin de içinde hep bir şeyleri düzeltme aşkı varmış, anladım bunu. Bir acı gördün mü gidereyim istiyorsun. Yanlışa yanlış demek istiyorsun.
Ama neye yarar diyorsun değil mi? Böyle gelmiş böyle gider.
Canını sıkan başka bir şey mi var?
Bir şey var. Seninle konuşmak istediğim. Ama nasıl konuşacağımı bilemediğim bir şey var.
Bugün postanenin önünde bir şeyler buldum demiştin, onunla ilgili mi?
Karaağaç'a gidelim mi?
İçinde bir ateş yanar durur görürüm. Dilin susar gözün konuşur görürüm. Karşımda bir kadın görürüm içi boş. Ruhu elemden gitmiş gitmiş. Değil mi?
Benden geriye bir şey kalmadı paşa kadın. Hepsini bu topraklar aldı benden. Hepsini. Aldı götürdü.
O vakit söyle bana. Geri almaya mı geldin, geri mi geldin?
Ben geri gelmedim. Alacağım, alacağım bir şey de yok kızımdan başka. Onu alacağım. Buraya hiç gelmemiş gibi çekip gideceğiz buralardan.
O vakit niye gitmezsin kızının yanına, konakta seni bekler.
Ayaklarım gitmedi paşa kadın. Zorladım kendimi. Bir adım atayım dedim de toprak eridi altımda. Bu köy masumiyetini yıllar önce kaybetti. Ben kucağımda bebeğimle o ruhu çekilmiş, ışıkları sönmüş, her tarafı talan edilmiş o konaktan sürülürken bir yudum su verenim de olmadı, kol kanat gerenim de. Celal Ağa'nın korkusundan kaderime terk ettiler beni. Söylesene paşa kadın, ben şimdi nasıl yürüyeyim bu köyün sokaklarında? Osman'ımın hatırasının her yere yayıldığı o konağa ben nasıl geri gideyim ha? Sen söyle.